Ya şu aralardan çek git kestirmeden.
Maşallah ustamız gene iş başında. Cam gibi bir üst kapak görüyorsunuz. Ne araba ustam bu?
Renault Sembol.
Renault Sembol. Wow. Ne zaman takacağım bunu?
Biraz önce. Biraz sonra pardon, özür dilerim.
Biraz sonra. <laughs> Önemi yok canım. Olur bazı böyle hatalar. <laughs> Çay nasıl?
Heyecandan bak. 10 numara.
Şahane. Aslan ustam benim. Ulan ömrün çalışmakla geçiyor ya. Sana bir dur diyen yok mu ya?
Şükürler olsun.
Dur diyen yok mu sana arkadaş ya?
Bir naylon yok mu abi sende? Çok hoş.
Naylon derken
Evet arkadaşlar, durum bu.
örtmeye mi? Vallahi.
Şahane. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar.